Sensiz yalnız vurunca kapımı aşk her uyandığımda yoksun ah sen.
Hadi sofra hazır.
Hadi buyurun oğlum.
Oturayım ama daha acıkmadım.
Aa, olsun. Adet yerini bulsun çocuğum. Atın birer lokma ağzınıza. Ali Rıza hadi canım.
Yaman Bey.
Hayırdır inşallah.
Alo.
Merhaba Leyla. Neredesin ya?
Başımıza geleni biliyorsunuz.
Biliyorum. Trafik kazası gibi bir şey bu. Vallahi Şevket hepimizi şaşırttı.
Evet. Çok sarsıldık.
İşe niye gelmiyorsun?
Yaman Bey, utanıyorum. Bundan sonra nasıl bakarım yüzünüze? Yok yok. Tabii ki benimle de ilgisi var. O benim abim.
Ben seni düşünmüyorum Leyla. Kendimi düşünüyorum. Pat diye asistansız kaldım. Olmaz ki.
Çok iyisiniz ama...
O iş ayrı, bu iş ayrı Leyla. İşe geliyorsun. Yollayacağım şoförü.
Peki. Yarın gelirim işe.
Oh. Neyse. Fikret hadi çağır kızım Ferhunde'yi de.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Aa, bir dakika. Ferhunde nasıl oldu?
Nesi vardı ki?
Hadi herkes seni bekliyor.
Ben gelmesem.
Kapatma kendini bu odaya Ferhunde lütfen. Hepimiz üzgünüz. Hepimiz utanıyoruz. Masada yine bir gedik açıldı. Hadi.
Ferhunde abla. Bugün ofiste Yaman Bey'in yanında bayılmışsın.
Evet, önemli değil.
Önemli olmaz olur mu? Niye bize söylemedin?
Sabah da evde bayılmıştı. Peki ne oldu?
Hiç, bir an başım döndü, gerisini hatırlamıyorum.
Doktora gittiniz mi?
Yaman Bey götürmüş işte kliniğe.
Sen ondan açmıyordun telefonlarını. Hay Allah, kızım niye söylemedin?
Tansiyonu mu düşmüş?
Sıkıldın, üzüldün tabii. Ay, vah vah.
Ne dedi doktor?
Hamileymişim.
Hamile misin?
İnanmıyorum.
Halam olacağım ben. Hey!
Ah.
Tebrik ederim.
Ah.
Teşekkür ederim.
Ah, kızım. Yavrum. Ay canım.
Ferhunde Hanım. Çok sevindim.
Ben sevinemiyorum maalesef. Hayatımın belki de en güzel olayına sevinemiyorum.
Şevket bir kuyu kazdı kendine. Maalesef kendi boyuna göre de kazmadı. Hepimiz yuvarlandık içine.
Şimdi pişman, utanıyor. Onun için çıkamıyor insan içine.
Aynaya bakacak Hayriye. Kendinden nasıl kaçıracak gözlerini?
Ah çocuk ah. Şimdi haberi olsa, bebeği olacağını bilse. Ferhunde. Kızım.
Müsaade eder misiniz?
Leyla. Bunca zamandır söylemeyi denedik. Biraz da sabrı, susmayı deneyelim. Otur.